Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel şöyle incecik bir ipten 2.20 milim kalınlığında da tığdan yardım alarak güzel bir proje paylaşacağım. Modelimizin çalışması 14 ve 14'ün katları artı 5 ilmek şeklinde. Son ilmeğinize geldiğinizi varsayalım ve 1, 2, 3, 4, 5 zincirle yükselttikten sonra tığın üstüne doluyoruz. Tuttuğumuz alandaki yere ikili trabzanlar çalışacağız. Trabzanlarımızı çalışırken şöyle biraz boyunu uzatalım. 1, 2, 3, 4, toplamda 5 tane. Ara zinciri kullanmadan başına dolayarak hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'nin içerisine geliyorum. Şu şekilde boyunu yükseltiyorum, dengeliyorum burayı. 1. Aynı noktaya 2, 3, 4 tane fıstık yapıyorum ve bunların hepsini bir kere de çekip kilitliyorum. Kilitleme işlemini gerçekleştirdikten sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Aynı noktaya 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane fıstığı tamamladım.
Kapı çaldı.
Kilitledim. Araya 1, 2, 3 zincir. Başına doluyorum. Aynı noktaya geliyorum. 1, 2, 3, 4 tane fıstığı tamamlıyorum. Hepsini birlikte çekip kilitliyorum. Araya zincir kullanmadan tekrar saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'nin tepesine bu sefer ikili trabzanlarımın boyunu uzatarak 5 tane ikili trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Görüntü şu şekilde olacak. Bakın, trabzanlarım ve fıstıklarım şu şekilde oluşmuş olacak. Araya zincir kullanmadan başına doluyorum. Hemen saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincir deliğinin üstüne fıstıklar yapacağım. Boylarını şöyle uzatıyorum. 1. Devamında 2,
Kamulat.
3, 4 kere de çıkmış olduğum fıstığı yerleştiriyorum. Kilitliyorum. Kilitledikten sonra sayıyorum. 1, 2, 3. Başına doladım. Aynı noktaya fıstık 1, 2, 3, 4. Kilitledim. Sayıyorum. 1, 2, 3 zincir. Başına doladım. Aynı noktaya 3. son fıstık için. 1, 2, 3 ve 4. fıstığı tamamlıyorum. Kilitliyorum. Başına doluyorum ara zinciri kullanmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'nin tepesine ikili trabzanla boylarını uzattım. 1, 2, 3, 4, 5 taneyi tamamladım. Ve görüntü bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Başlangıç kısmında ne yapmıştık? 5 tane zincir çekmiştik. Daha sonrasında 5 tane ikili trabzan yapmıştık. Burada da son kısmında gene 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Başına doluyoruz. Hemen yan tarafındaki alana gelip şuradan 1, 2, 3'te çıkartıyoruz ama biraz yüksek oluyor. Şimdi bir tane sık iğnemi çalışıyorum. Sık iğnemi çalıştıktan, pardon, zincirim çalıştıktan sonra model şu şekilde görünecek. Arka tarafı ve ön tarafı. Şimdi ön tarafında şuradaki 5 tane ikili trabzanın bir tanesinin içerisine, ilkinin içerisine şöyle alalım. Başına doluyorum. 3 tane sık iğne çalıştıracağım. 1, 2, 3. Bu ön tarafa bakan kısım. Araya herhangi bir işlem yapmadan, zincir çekmeden başına doluyorum.
Evet, bu
Diğer ikili trabzanın içine şu şekilde girip 3 tane daha tekli trabzan ya da sık iğne diyebilirsiniz. Ama 3 tane başına dolayıp sık iğne ya da trabzan çalıştırıyorsunuz. Şimdi örgünün arkası burası, ön tarafı burası. Geliyorum buradaki boşluğa bir tane sık iğne. Bakın başına dolamadığım için sık iğne diyorum. Bir tane sık iğneyi çalıştırdım. Yan tarafına geldim. Buradaki alana tekrar başına doluyorum. Tekli trabzan. 3 tane. 1, 2, 3. Araya bir zincir. Tekrar 3 tane tekli trabzan. 1, 2, 3. Yan tarafa geçiyorum. Bir tane sık iğne çalıştırıyorum. Başına dolamadım. Gene başına doluyorum. Bakın 5 tane ikili trabzanlık alandayım. O yüzden şöyle ön tarafına çeviriyorum. Rahat olsun diye. İlk karşıma gelen ikili trabzanın içerisine 3 tane tekli trabzan. 1, 2, 3. Herhangi bir işlem yapmadan en sondaki bulunan ikili trabzanın üstüne 3 tane tekli trabzan. 1, 2, 3. Tekrardan arka tarafındaki şuradaki alana geliyorum. Bir sık iğne, başına dolama yapmadım. Başına doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. 3 tane tekli trabzan. 1, 2, 3. Araya bir zincir. Başına doladım. Diğer tarafı da aynı şekilde çalıştıracağım. 1, 2, 3. Diğer modelin arasına geçerken bakın iki model arasına geçerken herhangi bir zincir çekmiyorum ya da tekli trabzan yapmıyorum. Başına dolamadan hemen şuradaki alana geliyorum ve sık iğnemi çalıştırıyorum. Daha sonrasında başına doluyorum. Örgünün arkası burası, ön tarafını çeviriyorum ki rahat çalışabileyim. Buradaki ilk ikili trabzanın üstüne tekli trabzan çalışıyorum. Bakın 1, 2, 3 tane ilmeğim var. İkincisi, üçüncüsü. Bu ne işe yarıyor? Daha tok durmasını sağlıyor görüntünün. Başına doluyorum. Araya zincir çekmeden diğer sondaki ikili trabzanın tepesine 1, 2, 3 diyorum. Araya zincir kullanmıyorum. Örgünün bakın hala arkasındayım. Ama şu anda ip ön tarafında. Ne yapıyorum? Bunu arkaya çekebilmek için şu şekilde bir sık iğne çalışıyorum. Başına doluyorum. Fıstıkların arasındaki kullanmış olduğumuz zincirlere 3 tane tekli trabzan. Aradan geçerken bir tane zincir, başına doluyorum. Tekrardan tekli trabzan 3 tane. Diğer modele geçerken bakın sık iğne, başına doladım. Hemen ne yapıyorum? Trabzanlarımın tepesindeyim. Onları bu şekilde alıyorum. Kaç tane? 3. 1, 2, 3. Başına doluyorum ama zincir çekmiyorum. Bakın son trabzanımdan evvelki burada 5 taneydi biliyorsunuz. 1, 2, 3'ü tamamladım. Başına doluyorum. Burada artık yapacağım işlem şuradaki tıpkı başlangıçta yaptığım gibi bakın iki kenar zincirimi ne yapıyorum? Bir tane sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi örgünün şöyle göstereyim. Şöyle hafif kabartmaları meydana çıkmış oldu. Boyutlu bir görüntüsü var bunun. Şimdi tekrardan ön yüze geçiyoruz ve modelimize devam ediyoruz. Şimdi örgünün tekrardan ön yüzündeyiz. Modeli kaydırmamız gerekiyor. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına doladım. Tam bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Üçüncünün tepesine geliyorum. Şu şekilde fıstık çalıştıracağım. 1, 2, 3, 4. Hepsini birlikte topladım, kilitledim. 1, 2, 3. Başına doladım aynı noktaya. 1, 2, 3, 4. Kilitledim. 1, 2, 3 zincir. Başına doladım aynı noktaya. 1, 2, 3, 4. Hepsini birlikte çektim, kilitledim. Başına doladım. Şimdi burada bakın artık saymama gerek kalmıyor 7 zinciri. Şurada bir tane zincir çekmiştik biliyorsunuz. Buraya ikili trabzanlar çalıştıracağım. 1, 2, 3, 4, 5. Araya herhangi bir zincir kullanmadan başına dolayarak ne yapıyorum? Bir önceki çalıştırmış olduğum 5 tane ikili trabzanımın üçüncüsünün içerisine fıstıkları. 1, 2, 3, 4. Kilitliyorum. Ondan sonra sayıyorum. 1, 2, 3. Aynı noktaya bir fıstık daha.
1, 2, 3, 4. Kilitliyorum. 1, 2, 3. Başına doladım. 1, 2, 3, 4'te çıktım. Hepsini birlikte topladım. Araya zincir çekmeden bakın bir sonraki aşama için zaten burada bir tane zincir çekmiştik. Buraya geliyorum. Ne yapıyorum? İkili trabzanları çalıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sıra sonuna kadar devam edip gideceğim. İyice boyutlanmaya başladı. Örgümüz kendini iyiden iyiye göstermeye başladı. Gayet hoş duruyor. Örgümüze devam edelim. Fıstıklar bölümüne geldik. 5 tane ikili trabzan çalıştık. Hemen başına doladık. Fıstıkların alanı da zaten bir önceki aşamada hazırladığımız alan olarak karşımızda. Üçüncünün tepesine geliyorum. Buradaki alana fıstık çalıştıracağım. 1, 2, 3, 4 tane dolgu yeterli oluyor. Önce hepsini kilitliyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir dolayıp başına doluyorum ve aynı noktaya 4 kere de batıp bir fıstık oluşturuyorum. 3 ve 4. Hepsini birlikte çektim, kilitledim. 1, 2, 3 diyorum. Bu güzel görüntüyü ortaya çıkartabilmek için boyut katıyoruz.